Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, Engellilerin Gündemi programımızın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. iki bin yirmi beş yılının ilk Engellilerin Gündemi programı otuz altıncı bölümüyle sizlerin karşısında. Programımızda geçtiğimiz haftalarda ele aldığımız gündemlerin devamını sizlerle birlikte paylaşacağız. Başka bir deyişle arkası yarın yapacağız. Çünkü iki bin yirmi dört yılında yayınladığımız otuz beşinci bölümde ele aldığımız birçok konuda yeni düzenlemeler var veya bazılarıyla ilgili kulis bilgileri de mevcut. Belki başka düzenlemelerin de hayata geçmesi söz konusu olabilir. İşte hareketli bir engellilerin gündemiyle sizlerle birlikteyiz. Yani iki bin yirmi beş oldukça hızlı başladı. Videoyu beğenerek, yorumlayarak ve paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Açıklamalar bölümünde her paylaştığımız habere ait linkler var. O linkleri tıklayarak detaylara ulaşabilirsiniz. İsterseniz sizi daha fazla bekletmeyelim, başlayalım. Malumunuz son bir, bir buçuk aydır gündemimizde Ö T V geniş yer kaplıyor ve nihayet bir düzenleme yasalaştı iki bin yirmi dört yılının son günlerinde. Ne oldu? Artık engelliler beş yılda bir değil on yılda bir araçlarını değiştirebilecekler. Ö T V muafiyeti yoluyla aldıkları engelli araçlarını artık bu süreler zarfında yenileyebilecekler. Aslında bu konu yaz aylarından beri gündemde fakat çok fazla tepki gelince biraz nadasa bıraktılar. Zamanı gelince de gün yüzüne çıkardılar. Bu düzenleme aynı zamanda yerlilik oranını da içeriyor. Biz bunu daha önce hiç duymamıştık, konuşmamıştık. Ne demek bu? Artık engelli aracı almak isteyenler yerlilik oranı yüzde kırk olan araçları tercih edebilecekler sevgili izleyiciler. Bunun için bazı markalar öne çıkıyor. İşte Hyundai gibi, Renault gibi, Toyota gibi ve bir de bizim yerli milli arabamız Togg gibi markalar ön plana çıkmış. Bunun bazı araçları var. İsterseniz internette bununla ilgili birçok bilgi bulabiliyorsunuz. Yeni kapsama giren engelli araçları hangileri diye bazı listeler paylaşıyorlar. Artık bu konuşulan konu yasal olarak netliğe kavuşmuş oldu demeyi isterdim ama öyle değil işin doğrusu. Neden öyle değil? Şimdi yasa yürürlüğe girdi ama şöyle bir tartışma var. Mevcut araçları etkileyecek mi, etkilemeyecek mi? İki tane görüş burada konuşuluyor. Birincisi, bu kanun geriye doğru işlemeyecektir. Yani siz daha önce almış olduğunuz araçları satarsınız ve aynı süre zarfını da yenileyebilirsiniz. İkinci görüş ise eski araç alanları da etkileyebileceği yönünde. Hatta şöyle şeyler söylüyorlar. Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni tebliğ yayınlayacak ve o tebliğde siz eğer daha önce engelli aracı aldıysanız bunu beş yıl sonra satabileceksiniz. Evet, buraya kadar bir sorun yok ama yeni araba almak için bir beş yıl daha bekleyeceksiniz. Yani siz örneğin iki bin yirmi üçte bir araba aldıysanız bunu iki bin yirmi sekizde satabilirsiniz. Ama yeni bir engelli aracı almak istiyorsanız Ö T V muafiyetiyle o zaman iki bin otuz üç yılını bekleyeceksiniz deniliyor. Tabii bu ne kadar doğru onu Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yayınlayacağı iddia edilen tebliğde göreceğiz. Eğer bu tebliğ yayınlanırsa da sizlerle paylaşacağız, değerlendireceğiz zaten. Ö T V muafiyeti ile ilgili yeni sınırlamaların da gündeme geleceği söyleniyor. İsterseniz bu kulis bilgisini sizlerle birlikte okuyalım. Yeni yılla birlikte yüzde kırk ila seksen dokuz arasında engelli olan bireylerin araç alımında uygulanan Ö T V indirimi oransal bazda değil belli bir rakamda sabitlenecek. Gelir seviyesi yüksek olanlar Ö T V istisnasından faydalanamayacak. Ayrıca Ö T V desteği araç alımından sonra engellilere ödenecek denilmiş. Sevgili izleyiciler, şimdi bu düzenleme de eğer hayata geçerse artık Ö T V muafiyetiyle araç almaktan iyice az fazla kişinin yararlanabileceği ortaya çıkıyor. Çünkü zaten kişinin eğer bu Ö T V miktarını ödeyecek parası varsa gelir seviyesi de belli bir miktarın üzerinde demektir. Yani şimdi bir milyon, bir buçuk milyon gibi paraları ödeyebilecek durumdadır anlamına geliyor. Çünkü neredeyse yarı yarıya oranında bir azalma oluyor yani Ö T V'siz tutarlarda. bir buçuk milyon T L'lik bir aracın Ö T V'siz tutarı neredeyse sekiz yüz bin lira. Yani siz diyorsunuz ki sekiz yüz bin lira olması yetmeyecek, bir sekiz yüz bin lira daha ödeyeceksin. Sonra biz sana bunu geri ödeyeceğiz. Zaten kişinin bir buçuk milyon T L'si varsa daha üst model arabalara da yönelebilir ve hiç Ö T V muafiyetiyle de uğraşmayı tercih etmeyebilir. Bu işin bir tarafı. İkincisi, bu gerçekten uygulanır mı? Bu haber nerede çıktı? Kaynağı neresi derseniz Yeni Şafak. Yani biraz iktidar partisine yakınlığıyla bilinen bir kaynaktan geliyor bu haber. Dolayısıyla bir nabız yoklamasıyla karşı karşıyayız. Buna sivil toplum örgütleri ve engelli vatandaşlar ne kadar tepki gösterecekler? Şu anda o ölçülüyor. Bu ölçüm noktalandıktan sonra konu yasalaşacak mı, yasalaşmayacak mı göreceğiz. Tam da bu dönemde sivil toplum örgütlerinden nihayet bir ses yükseldi. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu, Memur Sen ve Engelliler Konfederasyonu birlikte hareket ettiler ve engelli haklarında sistematik darbeye hayır temasıyla bir basın açıklaması düzenleyeceklerini söylediler. Basın açıklamasının düzenleneceği tarihi ise dokuz Ocak olarak ilan ettiler. Ancak bu tarihten tam iki gün önce yani yedi Ocak tarihinde Türkiye Sakatlar Konfederasyonu heyetinin Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla görüştüğü ortaya çıktı. Biz bunu nereden öğrendik? Sayın Bakan Mahinur Özdemir Göktaş'ın tweetiyle biz bu olaydan haberdar olduk. Belki de Türkiye Sakatlar Konfederasyonu bu bilginin paylaşılmasını istemezdi. Fakat bakanlık bunu yayınlayarak bir hamle yapmış oldu. Peki görüşme neden eylemden iki gün önce yapıldı? Bununla ilgili bazı varsayımlar ortaya atılabilir. Ben neden görüşüldüğünü ve ne gibi şeylerin konuşulduğunu bilmeden sizlere bazı varsayımlar atacağım. Siz bunlarla ilgili ne düşünürsünüz? Yorumlayabilirsiniz. Birinci varsayım, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu eylemden rahatsız olmuştur. Sivil toplum örgütünü çağırarak onlardan bunu iptal etmesini istemiş olabilir.
Sivil toplum örgütü normalde biraz daha iktidara yakınlığıyla bilinen bir konfederasyon. Demiş olabilirler ki efendim biz bununla ilgili çok duyuru yaptık. Eğer iptal edersek çok tepki alırız. Belki böyle bir durumda da kontrollü bir programın tertip edilmesi konusunda uzlaşmaya varılmış olabilir. Veya ikinci olarak bakanlık belki bazı düşüncelerini konfederasyonla paylaşmış olabilir. Uzlaşma zemini aramış olabilir. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu ise geri adım atmamıştır. Biz sizlerden şöyle şöyle konularda destek bekledik ama siz bunu yapmadınız. O yüzden biz de bu eylemi gerçekleştireceğiz şeklinde bir kararlı tavırda sergilemiş olabilir. Benim aklıma gelen iki varsayım bu. Bunun dışında bir şey de olmuş olabilir. Biz bunları bilmiyoruz. Bu tweetin ardından herkes şunu düşündü. Ne oluyor yani eylem ertelenecek mi, yapılmayacak mı ya da niye iki gün öncesinden böyle bir görüşme yapıldı falan gibi. Ben görüşmenin yapılmasını gayri normal karşılamıyorum. Yani olağan dışı görmüyorum açıkçası. Yapılabilir. Eylemden önce kamu kurumuyla yapılacak bir pazarlıktan iyi sonuçlar da elde edilebilir. Böyle şeyler olur. Fakat bunun da olmadığını anlıyoruz. Çünkü sivil toplum örgütü temsilcilerinden mücadeleye devam ediyoruz. Kimse kaygı duymasın, eylem yapılacak tarzında açıklamaları da gördük. Ve nihayet bu açıklama dokuz Ocak tarihinde yapıldı. İsterseniz bu eylemden kısa bir an izleyelim birlikte.
Aracıma dokunma, özgürlüğe yol ver. Haklardan değil, israftan tasarruf. Verilen her değer devlete itibardır.
Sevgili izleyicilerim, bu kanal açıldıktan sonra ben engelli hakları ile ilgili yapılan basın açıklamalarına vaktimin yettiği ölçüde katılmaya çalışıyorum. Bu açıklamalardaki görüntüleri de kaydedip sizlerle YouTube kanalımda paylaşıyorum. Bu etkinlik içinde böyle oldu. Vaktim uygun olduğu için gittim ve açıklamanın tamamını kaydedip sizlerle YouTube kanalımda paylaştım. Şimdi de kartlara ekledim zaten. İzleyebilirsiniz açıklamanın tamamını, yaklaşık kırk iki dakikalık bir videodan sizlere bahsediyorum. Eylemle ilgili, gerçi onlar basın açıklaması demeyi tercih ediyorlar ama eylemle ilgili bazı tespitlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Eylemi tertip eden kurumlar arasında geçmişte iktidara yakınlığıyla bilinenlerin çoğunlukta olduğunu söyleyebiliriz. Eski milletvekilleri, bürokratlar oradaydılar ve sanarsınız ki elli yıllık muhalefet gibi konuştular.
İşin ilgi çekici yanlarından bir tanesi buydu bana göre. Kontrolün yüksek olduğu bir organizasyon yapıldığını da söyleyebilirim. Yani ben bazı organizasyonlarda daha esnek, daha agresif tutum takınıldığını da gözlemlemiştim. Ama burada olabildiğince kontrolü elde tutmaya yönelinmişti. Bunu da özellikle vurgulamak isterim. Benim gözlemlerim de bu oldu. Sizler de videoyu izlediğinizde belki bunu fark edersiniz. Açıklamalara baktığımızda her ne kadar eylemin sadece Ö T V muafiyetiyle ilgili olmadığı söylenmişse de ve aynı zamanda da açıklama metninde de bunu görmüşsek de konuşma yapan bütün sivil toplum örgütleri neredeyse sadece Ö T V muafiyetine değindiler. Yani videonun ilk yirmi yedi dakikasında programı tertip eden kurumların yetkilileri konuştular ve çoğunlukla yüzde doksan beşin üzerinde Ö T V muafiyetinden bahsettiler. yirmi yedinci dakikadan sonra ortak oluşturulan basın metni okundu. Orada başka konulara da değinildi ama tema belliydi: Ö T V muafiyeti. Zaten bana kalırsa bu kadar birbirine benzemez kurumun bir araya gelmesinde de Ö T V muafiyeti etkiliydi diye düşünüyorum. Çünkü geçmişte birçok hak kaybı yaşandı ve onlar bir araya gelmeyi reddettiler. Özenle bundan kaçındılar. Biz bunu biliyoruz. Bu örgütlerin içerisinde olmasak da bunu bilecek kadar işin takibini yapıyoruz sevgili izleyiciler. Çünkü ben de bir sivil toplum aktivisti olarak birçok kurumu biliyorum. Birbirimizi tanıdığımız insanlar zaten hepsi. Diğer taraftan eleştirinin genellikle bu öneriyi T B M M Genel Kurulu'na getiren altı milletvekiline yaptığını gözlemledim. Yani Alpay Özalan, Özlem Zengin, Abdullah Güler gibi popüler milletvekilleri bunu meclise getirmişlerdi ve onlar suçlu ilan ediliyorlardı. Biraz da Hazine ve Maliye Bakanlığı ve Bakan Mehmet Şimşek de bundan nasibini alıyordu. Ama ben öyle düşünmüyorum sevgili izleyiciler. Hatta ve hatta bu altı milletvekili bence önümüze çıkarılmış kişiler. Yani ben Sayın Alpay Özalan'ın engellilerin Ö T V muafiyetiyle ilgili bir sorunu olduğunu ve bunu meclise getirmekle ilgili girişimde bulunacağını düşünmüyorum. Yani hiç aklında bile olduğunu zannetmiyorum. Ama işte Maliye Bakanlığı'ndan bu meclise geldi. Partinin iç dinamiği nasılsa ben onu bilmiyorum. Bir şekilde onlara denk geldi ve onlar da bunu meclise getirdiler. Peki onlar meclise getirdi. Onaylayanlar suçlu değil mi? Onaylandıktan sonra bu nasıl yürürlüğe giriyor? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda mecliste yasalaşan kanunların yürürlüğe girmesi ne şekilde oluyor? Resmi gazete ile oluyor. Peki resmi gazetede bu kanunun yürürlüğe girmesi için ne gerekiyor? Evet. Yani şunu demek istiyorum. Biz sadece eleştirilerimizi altı milletvekiline yaparsak hedef saptırmış oluruz ve bence bazı gerçekleri de gizlemiş oluruz. Bence bunu yapmamak lazım.
Ama işte belki de bu eski milletvekillerinin ve bürokratların şöyle bir girişimi de olmuş olabilir. Biz de buralardayız. Bizim de bir kitlemiz var. Çünkü ben gören arkadaşlara sordum, bine yakın kişi varmış orada. Bizim bu kadar kitlemiz mevcut. Bizi hafife almayın. Biz daha fazlayız. Çünkü sloganlardan bir tanesi de oydu. Biz bu kadar değiliz, daha fazlayızdı. Bunun da bence bir anlamı vardı yani öylesine konulmuş bir slogan değildi bu. Dolayısıyla böyle bir mesaj da vermiş olabilirler belki inceden inceye eski partilerine veya dahilinde bulundukları diyelim, eski de demeyelim yani halen o partinin üyeleri belki bazıları. Diğer taraftan da şu da sorgulandı, yani niye bu açıklama daha önce yapılmadı? Çünkü yasa geçmiş, yürürlüğe girmiş, resmi gazetede yayınlanmış, ondan sonra bin kişiyi toplamışsınız ve bir açıklama yapıyorsunuz. Madem böyle bir gücünüz vardı, bu konu zaten uzun zamandır gündemdeydi. Neden bu ortak sesi daha önce yükseltmediniz? Neden böyle bir girişimde bulunma gayreti içerisinde olmadınız? Bu da sorgulanır bir şey. Yani şimdi nasıl geri dönülecek ki? Yasa geçmiş, yürürlüğe girmiş. Şimdi tekrar ya biz yanlış yapmışız diyecekler. İki hafta sonra geri adım atacaklar, öyle mi? <laughs> Yani bu meclis tarihinde yakın zamanda olmuş bir şey değil. Olursa alkışlarım, tebrik ederim. Ama olacağına da pek ihtimal vermiyorum. Şimdi Ö T V düzenlemesi yasalaştı. Hatta yenilerinin de geçmesi gündemde. Bu basın açıklamasının ardından süreç nasıl devam edecek hep birlikte göreceğiz. Bazı sivil toplum örgütlerinin C H P'den bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürmesini istediklerini duyuyoruz. Onunla ilgili yazılar gönderdiklerini biliyoruz. Bakalım C H P bu konuda Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru yapacak mı? Yaparsa da o nasıl sonuçlanacak? Bunların hepsi önümüzdeki ayların gündemi. Biz de eğer bu kanal devam ederse sizlerle paylaşırız zaten. Yine bir buçuk aydır gündemde olan ve pek de fazla kimsenin ses çıkarmadığı bir düzenlemeden bahsedeceğim sizlere. Engellilerin emeklilik şartlarında bir değişiklik söz konusu oldu. iki bin sekiz yılı Ekim ayından önce emekli olma hakkına sahip olanlar ile iki bin sekiz sonrası emekli hakkına sahip olanlar arasında bir düzenleme yapıldı, eşitlik yapıldı diyelim daha doğrusu. Değişen düzenlemenin özetini bir okuyalım. iki bin sekiz yılı Ekim ayından önce sigortalı olan engelliler için vergi indirim belgesi esas alınarak yürütülen emeklilik işlemleri kanun kapsamında çalışma gücü kaybına göre belirlenmesi ve tüm uygulamanın Sosyal Güvenlik Kurumu yani S G K tarafından yürütülmesi amaçlanıyor. Yürürlük tarihinden önce engelliliği nedeniyle vergi indiriminden yararlananlara aylıklarının ödenmesine devam edilecek. Bunlardan kontrol muayenesine tabi tutulanların yeni sağlık kurulu raporlarına göre çalışma gücü kayıp oranları Gelir İdaresi Başkanlığı Merkez Sağlık Kurulu yerine S G K Sağlık Kurullarınca aylık bağlanmasına esas rapor tarihindeki yürürlükte olan tıbbi mevzuatta dikkate alınarak değerlendirilecek denilmiş. Yani şunu söylüyor: iki bin sekiz Ekim ayından önce emekli olma hakkına sahip idiyseniz ve kontrol muayenesine tabiyseniz ya da emekli olmadıysanız Bundan sonra çalışma gücü kaybı oranına göre değerlendireceksiniz. Yani sizin yüzde doksan raporunuz olabilir ama S G K tarafından oluşturulacak sağlık kurullarında sizin çalışma gücü kaybı oranınız daha düşük çıkabilir. Yani S G K diyebilir ki size, kardeşim evet sen yüzde doksan engelli olabilirsin ama senin çalışma gücü kaybı oranın bana göre yüzde elli sekiz. O yüzden sen çalışmaya devam edebilirsin diyebilir. Yani bu düzenleme bunu getiriyor. O yüzden vergi uzmanları ve kimi sivil toplum örgütleri bunun engellilerin emeklilik şartlarında yeni bir bariyer oluşturacağını söylemişlerdi. Hangi kritere göre çalışma gücü kaybı oranının belirleneceğinin çok net olmadığını, burada bir keyfiyetin söz konusu olabileceğini ve yeni hak mağduriyetleri yaşanabileceğini söylemişler ve böyle bir eleştiri getirmişlerdi. Hatta biz de bu konuda yine bir program yapmıştık. Onu da kartlara ekleyeceğim. İzleyebilirsiniz merak ediyorsanız. Biz bunu bir buçuk ay önce yaptık. Konuyu gündeme getirmeye çalıştık ama yasa geçti. Pek de sivil toplum örgütleri ilgi duymadılar demek ki bu düzenlemeye. Zaten ben programda da sormuştum bunu konuğum olan kişiye. Neden iki bin sekiz sonrasındaki kişiler için böyle bir girişimde bulunmamıştı zamanında diye. İşte o zaman da yine bir örgütlenme eksikliği söylenmişti. Demek ki iki bin sekiz sonrasında zaten böyle olan durum iki bin sekiz öncesi için de aynı hale gelmiş oldu bu düzenlemeyle. Bundan ayrıca şunu da söyleyelim. Kamu kurumlarında çalışan memurlar altı yüz elli yediye tabi kişiler etkilenmeyecekler. Bunlar S G K kapsamında emekli olabilecek kişileri doğrudan ilgilendiriyor. Onu da söyleyeyim çünkü çok soru geldi bununla ilgili de. Gelelim E K P S S atamalarına. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört Nisan ayında gerçekleştirilen E K P S S'nin ardından atama takvimiyle ilgili sorular geliyordu. Atamalar ne zaman yapılacak diye merak ediliyordu. Eğer E K P S S meselesini bir yıldır bu kanaldan takip ediyorsanız zaten atama takviminin iki bin yirmi beş yılından önce açıklanmayacağını da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü ben hep böyle söylemiştim. iki bin yirmi dört yılının başında bir atama yapılmıştı zaten. Evet, iki bin yirmi iki E K P S S sonuçlarına göre yapılmıştı bu atama ama bir ekonomik kriz varken ikinci bir atamanın aynı yıl içerisinde yapılacağı beklentisinin iyimser olduğundan söz etmiştim. Nitekim öyle de oldu. Şimdi Sayın Bakan bir önceki hafta yaptığı açıklamada yakın zamanda bir atama yapılacak demişti. Bu sefer ise bin sekiz yüz otuz kişinin atanacağını söyledi. Yani rakam verdi. Adım adım artık beklenen sona geliyoruz. Şimdi Ö S Y M'nin iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı içerisinde bir takvim yayınlaması gerekiyor mevcut yönetmeliğe göre. Zaten sayı da açıklandıysa bunu bir an önce tamamlamak isteyeceklerdir. Çünkü bu sayı az. Son yılların en düşük rakamı iki binin bile altında. Dolayısıyla buna ses yükseltiliyor. Engelliler arasında atanmayı bekleyenler ve bazı sivil toplum örgütleri bunu Cumhurbaşkanlığına kadar götürmenin yolları arayış içerisindeler. Dolayısıyla bir an önce bu sürecin bitmesi lazım. O yüzden de sayı açıklandığına göre ben atamaların da bir an önce gerçekleştirileceği düşüncesindeyim. Ocak-Şubat ayı içerisinde ben bu atama başvurularının tamamlanacağını ve sürecin sona erdirileceğini tahmin ediyorum. Ha, sonuçlar ne zaman açıklanır derseniz onu bilmiyorum. Belki Mart ayına sarkar o. Çünkü siyasiler bu sonuç açıklama törenlerine katılıyorlar. Onların programı nasılsa ona göre belirleniyor bu tarih yani. Bazen Sayın Cumhurbaşkanı katılıyor, bazen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı'nın katılımıyla yetiriliyor, bazen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı da katılıyor. Bazı üst düzey yetkililer de yine burada olabiliyorlar. O yüzden onların programlarına göre artık bu sonuç açıklama tarihi belli olur. Ama ben Mart ayından önce bu iş biter diye düşünüyorum. Bakalım dediğim olacak mı? Bunu da ilerleyen haftalarda hep beraber görürüz. Gelelim engellilere yönelik sağlanan sosyal destek tutarlarındaki artış oranlarına. iki bin yirmi dört yılının son programında asgari ücret artışıyla birlikte bazı tahminler yürütüldüğünü söylemiştik ve o tutarları paylaşmıştık. Enflasyon rakamları açıklandıktan sonra ortaya çıkan memur zammı oranıyla birlikte bu tutarlar da netleşti. İsterseniz onları sizlerle paylaşalım. yüzde on bir nokta elli dört memur maaşlarına gelen zam oranı, dolayısıyla sosyal desteklerde de böyle bir artış söz konusu oldu. Evde bakım maaşının on bin yüz yirmi dört T L kırk dokuz kuruş olduğunu söyleyelim. Engel oranı yüzde kırk ila altmış dokuz olanlar daha önce üç bin üç yüz otuz sekiz T L alıyorlarmış. Şimdi üç bin yedi yüz yirmi üç T L engelli aylığı alacaklar. Engel oranı yüzde yetmiş ila üzeri olanlar ise daha önce beş bin yedi T L alıyorlarmış. Şimdi beş bin beş yüz seksen dört T L alacaklar. Peki bu oran bu vatandaşlarımızın hangi ihtiyacını karşılayacak? Temel ihtiyacını mı? Yeme, içme, barınma, güvenlik, sağlık gibi ihtiyaçlarını mı karşılayacak? Yoksa daha başka engellilikten kaynaklı medikal ihtiyaçlara ve destek teknolojilerine mi gidecek? Hiçbirine gitmeyecek. beş bin liranın neye hükmü var yani bugün açıkçası? Böyle bir şeyden söz edemiyoruz. O yüzden bu tutarın insan onurunun çok altında olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu tutarların farklılaşması, alım kriterlerinin de değişmesi gerekiyor. Çünkü hane halkı geliri hesaplanıyor. Evde kaç kişinin geliri var ona bakılıyor ve bölüm sonucunda ortaya çıkan tutara göre bu maaş bağlanıyor veya bağlanmıyor. Ama belki evde yaşayanların geliriyle engellinin geliri aynı olmayabilir. Yani onların geliri yüksekse engellinin burada bir avantajı olmayabilir. Yani dolayısıyla niye böyle bakıyorsunuz ki olaya? Engelli kişiyi birey olarak almak gerekir. Dolayısıyla da onun mevcut gelirleri üzerinden bir hesaplama yaparak maaşın bağlanmasına veya bağlanmamasına karar verilmesi daha adil olur. Ama yıllardır bunu bazı sivil toplum örgütleri dile getirmesine rağmen yasalaşmadığını göz önünde bulundurduğumuzda ekonomik kriz ortamında böyle bir değişikliğin geçeceğini de beklemek iyimserlik olur, hayalperestlik olur ama yine de savunuculuğunu yapmak lazım. dört Ocak Dünya Braille Günü'ydü. Görme engellilerin kullandığı alfabenin mucidi Louis Braille, Fransız bir mucit diyebiliriz, eğitimci aynı zamanda. iki yüz yıldır biz bu alfabeyi kullanıyoruz körler olarak ve onun doğum günü dört Ocak olduğu için de Dünya Braille Günü olarak biliniyor.
yedi on dört Ocak tarihi ise Türkiye'de Görme Engelliler Haftası olarak değerlendiriliyor. Bu tarihlerde Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bir açıklama yayınlamış. T İ K'in internet sitesinde yer alan bilgilere göre görme engelli vatandaşların ayrımcılığa maruz kaldıkları gerekçesiyle iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört yıllarında yaptığı on üç başvuruda ihlal kararı alındı. Ulaşım, eğitim, noter ve bankacılık hizmetleriyle ilgili yapılan başvurularda en fazla ihlal kararı verilen konu görme engellilerin ulaşımında kolaylık sağlayan hissedilebilir kılavuz yolla ilgili oldu denilmiş sevgili izleyiciler. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nu çok önemsiyorum. Çünkü yargı yolunda başvurulabilecek alternatif bir hak arama yöntemi. Dava açmak çok zor ve aynı zamanda da pahalı olabilir. Çünkü avukatla bu işi yapmanız gerekiyor. İyi bir dilekçe hazırlamanız ve iyi bir savunu dosyası oluşturmanız lazım. Bunu tek başına yapmanız kolay değil açıkçası. Ben mesela mevzuatı iyi bilirim. Kalemime de güvenirim ama bir dava açacak olsam herhalde avukatla yapardım bunu diye düşünüyorum. Alternatiflerin olması iyidir. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na siz bireysel olarak internet sitesindeki formu kullanarak başvuruda bulunabilirsiniz. Kaleminiz iyi ise, kendinizi iyi ifade edebiliyorsanız ve mevzuattan da anlıyorsanız tek başına yaptığınız başvurulardan da sonuç alma ihtimaliniz vardır. Ha, bu on üç başvuruyu avukatlar mı yaptı yoksa bireyler, vatandaşlar kendileri mi yaptılar da karar aldırdılar? Onu bilmiyorum tabii. <laughs> Böyle bir istatistik de veremez T İ K. Çünkü bireyler kendileri yapıyorlar bu başvuruları. Ama bunu da bilmek iyi olurdu. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'nda bu başvurular hızlı şekilde sonuçlandırılıyor. Geçen sene yüz kırk bir bin T L civarında bir üst limitten ceza kesebiliyorlardı. Bu oran yaklaşık yüzde kırk dört oranında artmış olmalı. Yeni tutarı yakın zamanda bir ihlal kararı verilirse <laughs> o zaman anlarız. Yani demem o ki Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu verdiği kararlarla da engelli haklarının gelişiminde önemli bir rol oynuyor. T İ K'i inceleyiniz ve bir hak mağduriyeti yaşıyorsanız başvurmayı deneyiniz dava açmadan önce. Mevzuatını da daha detaylı olarak incelersiniz. Biz bu kanalda hem engellilerin gündemi programlarında T İ K'te alınan kararları sizlerle yorumladık. Hem de bu kararı aldıranların bazılarıyla da birebir röportajlar yaptık. Yani bu kanalı sıkı takip edenler T İ K'e yabancı değildir zaten. Bir başka hak arama yöntemi ise Kamu Denetçiliği Kurumu sevgili izleyicilerim. Kamu Denetçiliği Kurumu da tavsiye kararlar veriyor kamu kurumlarıyla ilgili oluşan ihlal kararları konusunda. Ne demek bu? Siz bir kamu kurumuna başvuracaksınız. Örneğin belediyeden bir kaldırımı düzenlemesini talep edeceksiniz veya hissedilebilir yüzey yapmasını isteyeceksiniz. Belediye size olumsuz bir cevap verirse siz dava açabilirsiniz ama Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurursanız dava açma süreniz donar. Yani dava açma süresini kaçırmazsınız. Kamu Denetçiliği Kurumu sizin yerinize bu kurumla iletişim kurar. Niye yapmıyorsun kardeşim sen bu vatandaşın isteğini der Kamu kurumu bunun savunmasını yapar. İkisini de dinler K D K, vatandaşı da dinler ve sonuçta bir karara ulaşır. Bu kararı hem internet sitesinden yayınlar hem de kamuoyuyla paylaşır. Basın kuruluşlarında da biz bu haberleri görüyoruz. Zaman zaman yine Engellilerin Gündemi programında da K D K kararlarından bahsetmişizdir. Dolayısıyla bir baskı unsuru oluşuyor. Bir itibar söz konusu oluyor kamu kurumunda ve diyor ki evet ben böyle bir konuda sorun yaşatıyorsam ve bu konuyla ilgili K D K da böyle bir karar vermişse o zaman ben bunu uygulayayım diyebiliyor. Çünkü K D K'nın tavsiye kararlarına uyan çok fazla kamu kurumu gördük biz. Evet, T İ E K gibi bir cezai yaptırımı yok ama tavsiye kararı vermesi yoluyla da önemli kazanımlar elde ediliyor. Sözün özü hem T İ E K yani Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu hem de Kamu Denetçiliği Kurumu son yıllarda bizim en fazla önerdiğimiz hak arama yöntemleri arasında oluyor. Gerek dernek olarak gerekse de bireysel olarak bizlere ulaşan ihlal vakalarında bu iki kuruma çok fazla kişiyi yönlendirdiğimi hatırlıyorum. Peki biz niye K D K'dan bahsettik? Ekranda birkaç dakikadır duruyor ama izleyicilerimize ben bir de bunu seslendirmek isterim. Çünkü K D K Başdenetçisi de bir açıklama yapmış. K D K Başdenetçisi Mehmet Akarca, Saray Engelsiz Yaşam Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaret etti. K D K'nın engelli hakları konusunda etkin rol üstlendiğini vurgulayan Akarca, kurumumuza iki bin yirmi dört yılında yapılan toplam on beş bine yakın başvurunun yaklaşık üç yüz sekseni engelli hakları kapsamında yapılan başvurulardan oluşmaktadır. Engelli vatandaşlarımız kurumumuza engelli aylığından, engelli sağlık raporlarının kaydı, ehliyet talepleri, evde bakım hizmetleri, kamu hizmetlerine erişim, eğitim hakkı, istihdam, seyahat hakkı ve benzeri konularda başvuru yapmaktadır bilgisini paylaştı denilmiş haberin özet kısmında. İşte söylediğim gibi gerek T H K gerekse de K D K'ya bir konuda engelliye dayalı ayrımcılığa uğruyorsanız veya hak mahrumiyeti yaşıyorsanız başvurunuz ve onların sizin lehinizde kararlar vermesi için ciddi bir dosya hazırlayarak girişiminizi yapınız. Sonuçta siz dava açmadan da ara çözümlerle yargı yolunu kullanarak daha kısa süre içerisinde sonuç alma ihtimaline sahipsiniz sevgili izleyiciler. Değerli izleyiciler, iki bin yirmi beş yılının ilk Engellilerin Gündemi programını tamamlıyoruz. Gündem bugünlerde çok hızlı değişiyor. O yüzden yeni yasal düzenlemeler hayata geçerse biz yine özel programlar yaparız. O yüzden bu kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olduktan sonra bildirimleri de açabilirsiniz. Bu sayede de bundan sonra yayınlanacak videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bu videonun açıklamalar bölümünde her paylaştığımız haberin linki var. Kaynağını görüntüleyebilirsiniz ve daha detaylı bu konularda bilgi alabilirsiniz merak ediyorsanız. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.